Müthiş bir kapıydı değil mi ama Cizre Ulu Camii'nin kapısı. Şimdi o kapıdan hemen yan taraftaki odaya geçtik ve yine bir muhteşem, yine bir müthiş, yine göze gönle ve ruha hitap eden bir materyal ile karşı karşıyayız. Efendim 13. yüzyıl, net tarih belli değil. 13. yüzyıl yani 99 yıllık bir dilimlendirme ile ancak ifade edebiliyoruz. 13. yüzyılda Eyyubiler zamanında Allah mekanını cennetü âlâ eylesin. Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin kurmuş olduğu Eyyubi medeniyetine ait bir mihrap, sütunçesi, mihrap, harp alanı demektir. İnsanın nefsi ile yapmış olduğu savaşın olduğu yerdir mihrap. İmamın camide namaz kıldığı en öndeki yer demektir ve onun sağında ve solunda sütunlar bulunur. Klasik mihrap özelliği tam olarak bugün de sütunların bulunmasıdır. Efendim ahşap, oynar başlık, dönüyor. Yukarıda yerleştirilen portatif vidalarla tutturulan bir yer. Oynuyor. Dört bir tarafı kullanılıyor. Neden? Çünkü burada Allah'ın yüce kelamındaki Kur'an ayetleri bulunmakta. Meryem suresinden ayetler, Bakara suresinden ayetler bulunmaktadır. Mesela Bakara 255. ayet burada ahşaba nakşedilmiştir. Ahşap alttan ve üstten tutturulmuş. Döndürdükçe satırın devamı bulunmaktadır. Bir satır dörde katlanmış ve bir sütun oluşturulmuştur. Her çevirmede biraz daha okuyoruz. Bakara 255 diyor ki Allah'tan başka ilah yoktur. Gözünüzle gördüğünüz ve görmediğiniz her şey O'nundur. Onda bir an dalgınlık ya da bir an uyku hali yoktur. O her an uyanıktır ve her an her şeye hakimdir. Yeryüzünde ve gökyüzünde var olan her şey ona aittir. Kimmiş gösterin bakayım onun razı olmadığı şefaatçileri. Hangi şefaatçiler Allah'ın razı olmadıklarına şefaat edeceklermiş? Allah yeryüzünün ve gökyüzünün Rabbidir, ilahıdır, yaratanıdır.
Bakara Suresi 255. ayette var olan ve benim dillendirmiş olduğum bu yüce kelam-ı kadimi 13. yüzyıl diye yüzyıllandırdığımız bir dönemde Eyyubiler, Eyyubi önemli bir medeniyettir. 1171 ile 1462 yılları arasında hüküm sürmüşlerdir. O dönemde bir caminin mihrap sütunçesi döndüre döndüre Kur'an-ı Kerim okumak sanırım bu olsa gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.